Bu counter abi. Kabaca.
Tamam, Ege bizde.
Counter.
Bir dakika ya. Bir dakika, ben karşıda tekim abi. Üçüncüsünüz. Dur, unready abi, unready.
<laughs>
Ben size gelmek istiyorum. Gelemiyorum.
Gelemiyorsun tabii ki, öyle şey mi olur?
Gelemezsin.
Bir dakika ya, telefon çalıyor.
Arkadaşlar size güveniyorum.
Efendim?
Ha! Hazır telefondayken Eren.
Beti bastım ama hayırlısı.
Tamam.
Tıt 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 tıt.
Hadi bakalım.
Abi ya. Map hadi map. Abi tabanca falan var ya.
Pıp pıp pırı pıp pıp. Silah da yok.
Evet, doğru düzgün silah yok vallahi.
Oğlum bu nasıl yer? Aa!
Bir karşıda sniper var.
Abi hakikaten silah yok. Aha gördüm. Silahı gördüm. Ya ne yapıyorsun motorla? Ne yapıyorsun?
Ne bileyim, silah yok, motor buldum.
Adama bak ya. Oha, kurşun geçirmiyor mu abi burası?
Geçirmiyor.
Hadi hadi Eren ölüyor. Aha, Eren öldü.
Ah be, öldü. Ha, bir kere de çıkıyorduk değil mi?
Evet. Abi elimde tabanca var ve üç kişi aynı yerde ya.
Lan. Lapatos.
Ya siper aldığım arabayı niye alıyorsun ya? <laughs> Araba mı yok? Oha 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 artık. Ah be Ege.
Ah be!
Ah. Kaçırıyordum valla. Abi biri şeye mi tırmandı? Abi silahla.
Hmm.
Silah lazım, silah.
Arabayla geziyor biri.
Biri raylarda.
Evet abi biri raylara çıkmış. Buraya nasıl çıkacağız? Ah!
Abi burada bir yerde sniper var da göremiyorum. Ha, şurada mı acaba? Aha.
Vursana lan şunu. Hı hı.
<laughs> Bir kişi kaldı.
Ya. Hadi öldür, hadi öldür.
Aa ya.
Helal.
Hı.
Öf. Abi sniper'ı bulmuştum ne güzel ya. Abi
Lan oğlum yanında silah var. Al şu silahı.
Yanında silah var, silah var yanında, alsana silah.
abi bir şey diyeyim mi? Adama nişan aldığımda cursor'ı göremedim ya.
Almadı ya.
Tam ortası neresi göremedim ve.
Ötekinde var işte silah, bizimki ölecek.
Beni nasıl vurdu o? Tabancayla mı? Oğlum direğe sıkma, direğe sıkma.
Geliyor. Yes!
Oh!
Aldı headshot'ı.
Dövmesin, dövmesinde şey var adamın.
Vay arkadaş ya.
Miğfer.
Helal.
Ah ah. üç kill'le bitirdik. Abi görmedim ya. Nok şeyi görmedim yani. Beyaz noktayı göremedim adam bakarken oradaki şeyden. Hatta biraz aşağı ateş etmişim o yüzden.
Ay.
Bir daha deneyelim. Bundan sonra heist'e gireriz. Diyeceğim, aha buçuk. Yetişebilir. Gerçi bu da dörtte bitiyor. Bu da bayağı <laughs> uzun sürebilir. Herkes tabancalarını şıkırdatıyor.
Ay, hazır final yoksa hiçbir şey olmaz yani.
Evet.
Bir tane şey yapabiliriz ancak.
Abi ben şuraya koşacağım. Koş. Şey nerede?
Sniper size yakın çıkıyor hep ya.
Yok canım, eşittir, ortadadır. Yok abi ben öyle bir sniper alacağım diye öyle bir ortaya çıktım ki şu anda herkes beni öldürebilir yani.
Bir arabayla ezmeye geliyor. Aha ezdi.
Öl lan öl.
<laughs>
<laughs>
Ee, benim şuraya koşmam lazım.
Pis herif.
Koş. Koş. Hayır.
Oğlum bizim takım hemen bitmiş ya. Heh. Devam.
Abi yandan öldüm ya. Er...
<laughs> Arabayla üç kişi aldım lan.
Vay arkadaş. Herif arabayla aldı.
Nasıl gaza geldiysem lan dedim bir de.
Yemek yiyin ya.
Dört.
Helal.
Aa, yemek yemeyi unuttum ben ya vurulunca. Bunda var mı ki yemek yemek?
Hop pazar.
Vardır herhalde.
Haydi.
Oğlum dörde iki kaldık ya.
Herif bomba attı.
Bizim takım mı dört?
Hmm.
Beş.
Aha bir kişi kaldık.
Hı.
Öldüm.
Sniper'ı da aldım.
Oy. Ya ben bir acil çıkıyorum. Sonra şey yaparım. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha ha ha.
Hı.
Bir kişi çıkınca ne oluyor?
Sniper'a ulaştım sonunda.
dörde üç mü oynuyoruz bir kişi çıkınca?
Aramalıyı aldım.
Pardon ya, altıya altıydık zaten. Ne dörde üç?
Eren nereye çıkıyor?
Bir acil çıkıyorum dedi, bilmiyorum.
Ha, ben ağaca çıkıyorum dedi, anladın mı? Dedim hani geyik yapıyor.
Hay Allah abi, yok, sniper'a direkt koşmak yanlışmış en başta. Tabanca ile elde. Dındır dındır dındır. Araba mı alsak hakikaten gidip ya?
Arabaya koşuyorum ben.
Aynen.
Herkes arabaya. Neyse.
Hakikaten ha.
Takım kan kaybetti. Eren gitti. Onun inşallah param boşa gitmez.
Abi burada çok
Abi arabayla geldim de elimde silah yok. Geri geliyorum ben. <laughs> Aa, şurada el bombası varmış. Ya sıkmayın arabamı uzaktan uzaktan. El bombası neyle atılıyordu? Söyle.
Ya lag mi var arkadaş? Bu nasıl bir iş?
elle.
<laughs> Elle.
<laughs>
Muhtemeldir. Bir deneyeyim.
Hadi be.
Burada iki kişi yat.
Dur bakayım nasıl ölmüşüm.
Ben öldürdüm ya.
Hı.
Aa.
Yayından bakayım.
Kaç.
Hadi be. Oğlum nasıl ölmüyorsun sen?
Of ya yine.
Öldün değil mi? <laughs> İyi var. Abi şu öldürdüklerimizin silahını alamıyor muyuz ya?
Abi silah yok silah. Tabancayla oynuyorum şu anda. Ha şurada varmış.
Hı.
Güzel. Kazandık. Eren gidince
Araba bana göre değilmiş.
bir de siz yan yana iki kişiydiniz yani ve sabit duruyordunuz.
Ya o sırada bir durdurmuştum arabayı. <laughs>
üç, altı. Evet altıya beş biraz şey oldu. Ha dur biri orada şey niye giremiyor ya? İzleyici olan girebilse keşke oyuna.
Girer birazdan herhalde.
Eren gelecek mi bilmiyorum. Acil çıktım dedi. Şimdi anlarız gelip gelmeyeceğini. <clears throat> Şey değil mi? Sürekli terste başlatıyor. Aynı yerde de bir orada bir orada iki, iki tarafı.
Evet.
Map de hemen gelmiyor ya. Herkes oradan nişan almış.
Ege altında iki kişi var.
Lag var galiba hakikaten çünkü vurmaya çalıştığım araba böyle bir attı.
Lag bayağı var.
Şey oldu böyle bir. İleri attı yani. Buraya tırmanamıyor musun? Tırmanamıyorsun. Oğlum koşacak. Ah! Arabayla koşuyor çakal. Aa, kim öldü? Abi herif dürbün almış yine sniper'ı ya. Yanımda biri vardı, onu da öldürdün mü?
Gebert.
Banla Emir banla. Hoş geldin Berkay. Toti Tato sen de hoş geldin. Dört tane yumurta kafamı koymuşsun.
Aa, aa ulan kim vurdu?
Abi bir dakika. Seni Yasir mi öldürdü? Ha? Ege?
Çok fena lag var galiba. Ölmedim ben de.
Yasir öyle bir... Aa bir kişi kaldık ya. Dörde bir. Aa dur altıya altı olmuşuz. Almış o dışarıdan birini. Ben de Yasir duvara ateş ediyor gözüküyordu.
Seni görünmeden öldüm yani deminden beri.
Hadi be, ulan motorla geliyormuş herif.
Oo, hakikaten ha.
<laughs> Ben de diyorum ki daha uzakta gelemez o. <laughs> Motorla geziyor.
Motordan indi şimdi. Yürüyor.
Yalan, inanmayın, motorlu hala.
Ah be.
Helal.
Hmm, Allah'a şükür.
üç mü oldu?
Kaç oldu hakikaten? iki, iki, üç. iki bir mi? üç bir mi oldu?
üç bir oldu.
Hmm.
Koşan arabayı keşfetti. <laughs> Ya adam sniper aldı direkt ya. Hadi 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 koş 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 koş. Oğlum herkes sniper'a gidiyor ya. Öldün mü?
Evet.
Oğlum. Vallahi ben aşağı atladım. <laughs> Senin oraya gittiğini zaten bizim takımdan üç kişi falan gördü herhalde. Sen oraya mı koşuyordun? Sen miydin o şeye gelen? Sniper'a gelen. Ege.
Hı?
Sniper'a gelen sen miydin?
Evet evet. Aşağı indim ben ama hani aşağıdan gideyim diye. Orada da başkası çıkmıştı. Bir de orada ben hasar yediğim için tekte gittim direkt. Bu haritayı hiç sevmedim ya. Silah yok resmen.
Evet abi çok az silah var.
Bir silah gidene kadar oho.
Şefik the Aim King. Evet hakikaten. Ee, Eren gelmeyecekmiş arkadaşlar. Mesaj atmış.
<laughs>
<laughs> Abi birini öldürdüm ama çok komik öldü ya.
Ah.
Hadi abi şurada makinalı varmış hadi.
Oh be, ben de bir araba buldum sonunda. Abi zaten bir kişi var, o da aşağıda gözüküyor.
Squirtle hadi yavrum.
Abi o şeyin altında mı? Köprünün altında mı?
Yukarıda yukarıda.
Hayır, aşağıda gözüküyor.
En yukarıda.
Aha.
Uf.
Aldım. <laughs> İşte bu. Yayın on birde bitecek, on beş dakika kaldım. Bu maç bitince biter muhtemelen.
Loser yazdı ya, içim acıdı ya.
Şimdi... Abi ben kör müyüm? Skoru niye görmüyorum? Şu ekranda skor yazıyor mu?
Yok.
Dırıt dırıt tıt tıt. Güzel ya. Ben güzel şey ya. Çocuklar çıksın. Böyle çocukları aradan eleyelim. üç iki öndesiniz ama. dörtte bitecek. altıncı round. Hadi abi hareket yapmayın.
Ah ah üşüyoruz Eren Reis.
<laughs> Ama yerine biri girdi ya.
Ya yerine giren her biri bir Eren değil yani şimdi.
Abi ben vazgeçtim sniper'a koşmaktan. <laughs> Sen miydin o yine? Eyvah. Aldın galiba sniper'ı bu sefer.
Her an alabilirim. Oh yes.
Oralarda oralarda dolaşmayalım o zaman artık. Abi düştüm ya. Neyse. Bir tane. Oğlum bizim takım niye iniyor pıtır pıtır? Ya ölmeyin.
Aa!
Aha öldü.
Ulan o mesafeden shotgun nasıl vuruyor ya? Abi.
Paraları topla.
Arabaya ihtiyacım var. Aha araba. Şu tabancayla çatışmaya giremeyeceğim. Hemen araba bulmam lazım. Bin abi, bin bin bin.
Yani şu el bombası da neyle atılıyor söyleyin ya Allah rızası için. Sevgili Yavuz ve Ege kardeşlerim.
Ne?
Neyle atılıyor?
Kolay yolu yok canım.
Ne o?
Ha buldum buldum tamam seçiliyormuş.
Seçeceksin silah şeyinden. Hayır, kolay atmanın tuşu konsolda bile varken niye burada yok anlamadım yani. P C bu yani. G'ye bas atsın.
Hadi be. Kaç kişi geberttiydik? Lapatos.
<laughs>
Yendik mi? Yine mi yenemedik? Ya.
Hayır. Abi ben el bombasını alana kadar bitti zaten. Alıp gelene kadar. Şimdi üç üç mü oldu? Aa final oldu. Güzel geldik. Continue.
Aa, armor da alamadım, çok güzel.
<laughs> Chat'te kimse yok mu? Var. Abi çok kritik bir el. Atan alır spor.
Hadi.
O yüzden sizden vasat bir performans bekliyorum ikinizden de. Koş abi koş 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 koş. Ege Sniper'a gidiyordu. Dın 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 dın. Bir dakika konsolda kısa yolu var mı hakikaten şeyin el bombasını?
P S dörtte var.
Abi çok saçmaymış. Şu an bunda olmamasını yani.
Oha. Oha oha.
<laughs> Hayır. Hayır kaç. Kaç. Sıkıştım buraya hadi. Aman. Oha biri vurdu beni arkadan ama ölmedim. Hayır. Hayır.
Patladın mı lan? Oha.
Ah. <laughs>
<clears throat> Yok artık.
Ya of, arabaları binip binip ayıp ya.
Harbiden ayıp ya.
Olur mu canım <laughs> kazanıyoruz burada.
Bitti galiba.
Bir kişi kaldı.
Adam intihar etti.
Aha. <laughs> İşte böyle kazanılır.
Ya böyle şey mi olur ya?
Oh el bombasıyla birini aldım galiba bu sefer.
Yok artık.
Abi iş ciddiye binince yalnız bir an konsantre olup. Oh. Abi işte böyle kazanılır.
Boşu boşuna verdik ya.
üç birden <laughs> üç kişi öldürmüşüm. Birini vurduysam ikisi bombayla herhalde.
Ne like ya? Dis dislike yok mu dislike?
Var var space.
Kazayla like at.
Bir dakika toplamda en çok kill de ben almışım görüyorsunuz yani. Ah ah işte böyle ya.